iki bin dokuz yazarken iki sıfır var, dokuzun yanındaki sıfır, soldaki sıfırı sildiniz, dokuz var mı? ikinin yanında, bir sıfır ve iki soldan mı sildiniz? Naparı toplayın. on bir dakika. iki bin dokuzda iki sıfır sildiniz, geriye ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on biri yirmi dokuza ekleyin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı ve kırkıncı yıl dönümünü yapıyor. Sevgili vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım, başı büyük belada ve geleceklerinden endişe duyan vatandaşlarım, dertlerinizi anlıyorum. Endişelerinizi anlıyorum. Sana sahibim, gelecek Türkiye nedir? Düşüncelerini çok iyi anlıyorum. Emekli kardeşim, problemini çok iyi biliyorum. Ama emekliler için bir sistemim var. Üzgünüm, kimse. Senin için iki maaş. Bir ikramiye sözü verdiğimde, P T T'nin önünde sıraya giren bir grup emekli bir şehre gitti ve bana bir telgraf gönderdi. Durumumuz çok iyi. Bu yüzden bonusa ihtiyacımız yok. Şimdi, emekli kardeşlerim iyi iş çıkardıklarını itiraf ediyorlar mı? Doğru söyleyenleri dokuz köyden çıkarırsanız, gelenler sizi açlığa mahkum eder.